UEFA Avrupa Ligi'ndeki son temsilcimiz Galatasaray bugün sahasında Barcelona'yı ağırlıyor. Maç 20.45'te. Dev maç öncesi Barcelona takımının Beşiktaş'ta kaldığı otelin önüne giden taraftarlar marşlar söyledi, sloganlar attı, havai fişekler patlattı.
Puta, puta, puta Barcelona! Puta, puta, puta Barcelona! Puta, puta, puta Barcelona!
Galatasaray'a Barcelona karşısında başarılar diliyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Puta, puta, puta Barcelona! Puta, puta.